Selamünaleyküm arkadaşlar. El-Hartit yani Vahidul Karn. İkisi de gergedan demek. Vahidul Karn tek boynuzlu demek. Tek boynuzlu olduğu için bu isim verilmiş. Tarif min adhamil hayvanati, en iri hayvanlardandır gergedan. Ve huve, bu gergedan, vahidun min ekberil hayvanatil arziyetil mevcudeti, bu gergedan mevcut bulunan kara hayvanlarının en büyüklerinden biridir. Dahmun dev demek, iri demek. Ve yutlaku aleyhil kerkeddenu, ona gergedan ismi de kullanılır. Gergedan olmuş kerkedden. Ve vahidul karn, ve tek boynuzlu diye isim verilir. Yutlaku aleyhi, ona kullanılır demek. Birkaç defa geçmişti. Testevtinul hartitu, gergedan vatan edinir. Asya ve Afrikya, Asya'yı ve Afrika'yı vatan edinir. Sin olduğundan dolayı vatan edinmek demek. Yani vatanı Asya ve Afrika'ymış. Vahiyel an, bu gergedanlar şimdi müheddedetun bil inkirazı, soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Müheddedetun tehdit olunan demek. Heddededen ismi mef'ul. İnkiraz zaten bir milyon defa geçti. Neden soyu tükenme tehdidiyle karşı karşıya? Neticeten lisaydiha, avlanılma neticesinde min kibeli lususi saydi, hırsız avcılar tarafından avlanılması neticesinde soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ragmel kavaninilleti tesunnuha duvelu lihimayetiha, o gergedanları korumak için yasa koyan devletlerin kanunlarına rağmen soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yine caniler avlıyor yani boynuzu için, bilmem ne için. Senne yesunnu, yasa koymak demek. Sünnetten geliyor. Sünnetallahilleti kad halet fi ibadi. Ayette de geçiyor zaten. El vasfu, el hartitu, gergedanın lehu vardır. Cismun hailun saldun. Kocaman, sert, katı bir vücudu vardır. Hailun devasa, dahmun gibi, saldun da katı. Ve sikanun kasiratun, kısa ayakları vardır. Sakun sikan ve kaviyetun ve güçlü ve mümteliyetun ve dolgun. Mümteli dolu demek, dolgun, güçlü, kısa ayakları vardır. Ve yebdu cilduhu semiku, kalın derisi gözükür ve keennehu, sanki o yetekevvenu, meydana geliyor min iddeti tayyatin, birçok bükümden, kattan meydana geliyormuş gibi gözükür onun kalın cildi.
Semik kalın, tayyetun tayyat büküm kat demek. Dayyun isim mef'ulü matviyun ve semavatu matviyatun biyemini. Ayet-i kerimede geçiyor. Gökler onun kudret elinde dürülmüştür. Yani Allahu Teala yerleri ve gökleri ne yapacak? Böyle bir kağıt parçası gibi haşırt diye dürecek. Gayra ennehu, yani böyle birkaç kattan oluşuyormuş gibi gözükse de ancak şu kadar var ki fil vaki'i gerçekte mütecaidetun fakat sadece buruşuktur, büzüşüktür. İndel mefasili eklemlerinde. Yani sadece eklemlerinde nedir? Buruşuktur. Her ne kadar kat kat gözükse de. Tecaade buruşmak demek. Mütecaidun da buruşuk demek. Ve li mu'zami enva'il hartiti gergedan türlerinin çoğunun vardır. Şa'run galilun az bir kılı vardır. Velil hartiti gergedanın yine vardır. Hasebe nev'ihi türüne göre karnun bir boynuzu ev karnani veyahut da iki boynuzu vardır. Mukavvesani kalilen az kavisli iki veyahut da bir boynuzu vardır. İki boynuzu da böyle yan yana değil normal boynuz gibi. Biri önde biri arkada.
Ve natietani min enfihi tavil ve uzun burnundan da iki çıkıntısı vardır. Natiun çıkıntı, natieten iki çıkıntı. Ve yestemirrul karnu boynuz devam eder, fin numuvvi büyümeye devam eder. Tavale hayatil hartit gergedanın hayatı boyunca boynuzu ne yapar? Uzamaya devam eder. Aynı saç gibi. Ve huve bu boynuz yetekevvenu oluşur min maddetin lifiyetin karniyetin lifli bir maddeden oluşur.
Saydam
Yani tel tel söyleyecek zaten. Tüşbihu benzeyen halitan mineşşa'ri saç ile ve azafiril asabi'i parmak tırnakları ile saçların, kılların karışımına benzeyen lifli bir maddeden meydana gelir.
saydam Karniyetü normalde kornea demek. Yani bu gözün önündeki kavisli şeffaf madde var ya, onun için kullanılıyor özelde. Ama burada hani deniz kabuğuna benzeyen bir madde olur ya, saydam, içi böyle lifli gibi. İşte boynuzda aynı öyle saydam ama lifli, içinde iplikler vardır yani onu söylemek istiyor.
Hani böyle kırıldığı zaman içinden ipler çıkar ya, onun gibi işte. Ve tebdül gurunu bu boynuzlar gözükür ve keenneha sanki onlar muttasiletun bitişiktir bir sıfatın bir sıfatla, vasıfla daimetin bi enfihi burnuyla devam eden bir vasıfla bitişikmiş gibi gözükür boynuzları. Yani burnundaki boynuzu sanki burnunun devamında olan bir özelliğiymiş gibi gözükür. Garnun, garnani gurun aynı zamanda asır manasına da geliyor.
İlla enneha ancak onlar tetehattamu kırılır esnâ'et tekatül kavga esnasında ne yapar? Boynuzları kırılır. Yani burnun devamı gibi gözüküyor ama kavga ettiği zaman da tosladığı zaman da ne yapar? Kırılır. Tehattame kırılmak demek. Velil hartiti gergedanın selâsü esabi'a fi külli kademin her ayağında üç parmak vardır. Küllü isbi'in her parmakta tentehi bi zilfin munfasilin birbirinden ayrı tırnakla biter. Yani her ayağında üç parmak var. Her parmağın ucunda da ne var? Birbirinden ayrı tırnağı var. Toynak gibi bitişik değil yani ayrı ayrı tırnak var. Zilfun hayvan tırnağı demek. Kema tucedu bulunduğu gibi isba'un rabi'atun dört parmak bulunduğu gibi isriyetun fi külli kademin. Her ayakta dört parmak izi, yani böyle parmak gibi çıkıntı bulunduğu gibi her ayağında üç tane parmak vardır. İsriyetun iz demek, parmak izi böyle küçük çıkıntı yani. Lakinneha fakat onlar gayrı müstahdemetin kullanılmamaktadır. Nasıl kullanırsın? Küçücük bir şey yani. Devam edelim. Enva'ul haratit gergedanların türleri. Yucedu hamsetu enva'in minel haratit gergedan türlerinin gergedanların beş türü bulunmaktadır. Selasetun minha fi Asya üç türü Asya'dadır ve nev'ani fi İfrikiya iki türü de Afrika'dadır. Ve yugatti kaplar cildehu derisini nütuatun dairiyetun munteşiratun her tarafına yayılmış yuvarlak çıkıntılar kaplar. Muallakatun fi seniyyatin vazihatin açık olan, ortada olan kıvrımlarda asılı bulunan ve her tarafa yayılmış olan dairevi yuvarlak çıkıntılar bulunmaktadır. Nasıl bir tarikatin tec'alul hayvane hayvanı yapacak şekilde yebdu kema lev kâne müderra'an zırhlıymış gibi görünür yapacak şekilde açık olan ortada olan kıvrımlarda asılı yaygın yuvarlak çıkıntılar kaplar. Yani dışarıdan baktığın gibi zırhlı gibi gözüküyor. Müderra, der'un zırh, müderra zırhlı. Kema nitekim lev şayet yani zırhlı olmuş gibi. Ama daha Türkçesi zırhlıymış gibi dedik geçtik. Ve yetegazza beslenir alel a'şabit tavileti fil edgali. Çalılıklardaki uzun otlarla ne yapar? Beslenir. Dagalun edgal sık ağaçlı vahşi orman, çalılık manalarına geliyor. Evet, gergedan da kısaymış. Şimdi El panda el imlak. Devasa pandayı da okuyalım bakalım. Dev panda. Hiye, bu pandalar nedir? Hayvanatun kebiratul hacmi, iri cüsseli hayvanlardır. Ve leha, onların levnani, iki rengi vardır. Ebyazu ve esvedu, Beşiktaşlı gibi siyah beyaz iki rengi vardır. Ve yusannifuhel ulemâ'u, bilim adamları onları tasnif eder. Fi fasileti dubbi, ayı familyasından sayarlar, ayı familyasından olarak sınıflandırırlar. Ev veyahut da fi tahti fasiletihel hassati biha, veyahut da onun kendisine özel bir familyası altında sınıflandırırlar. Yani ayılar grubuna girer diyen de var, normal kendisine has pandalar familyasına girer diyen de var. Ve hiye şe'nuha, onun durumu şe'nü dubbi, ayı gibidir. Yumkinuha en takife, o durabilir. Müstakimeten ala ricleyhel halfiyeteyni, arka iki ayağı üzerinde düz bir şekilde ayakta durabilir. Ve tumsikul eşya'e, eşyaları tutabilir. Bi eküffihel emamiyeti, ön avuçlarıyla, ön elinin, artık ayağının mı diyelim ne diyelim, ön elinin avuçlarıyla eşyaları aynı insan gibi tutabilirler. Mevtinuha, vatanları neymiş? Gâbâtul hayzuran, bambu ormanlarıdır. Hayzuran bambu, zaten meşhur bambu yiyor. Neredeki fil munhadiratil ulya, yüksek eğimlerdeki, eğilimlerdeki, yokuşlardaki, fi garbi ve cenubi garbiyyi Sini, Çin'in batısın, Çin'in güneybatısında ve batısında bulunan yüksek eğilimlerdeki bambu ormanlarında yaşarlar. Vatanı orasıdır. El vasfı özellikleri leha, onların cismun ebyazu müktenizun, sıkı, sert, yoğun beyaz vücudu vardır. Ve erculun sevda'u, siyah ayakları vardır. Ve şeritun arizun müstedirun abral ketifeyni, iki omzu boyunca dairevi, yuvarlak, geniş şeritleri vardır. Kema enne leha ra'sen kebiran müstediran, yuvarlak büyük başı olduğu gibi ve özüneyni sagirateyni sevdaveyni, ve iki küçük siyah kulağı da vardır. Ve vechuha ebyazu, ve beyaz yüzü vardır. Nasıl beyaz yüz?
Nasıl beyaz yüz? Bihi buka'un sevda'u, siyah benekli beyaz yüzü vardır. Havle kiltel ayneyni, iki gözünün etrafında siyah benekli beyaz yüzü vardır. Ve zemmun sagirun, ve küçük de bir kuyruğu vardır. Panda, hepimizin bildiği panda işte. Ve yasilu tuluha, uzunluğu ulaşır. İlâ ma beyne mitrin vahidin, bir metre ile ve nısfil mitir, yarım metre arasına ulaşır. Yani boyu bir ila yarım metre arasında değişiyormuş. Ve yasilu veznuha, ağırlığı da ulaşır. Kamiletin numuvvi, gelişimini tamamlamış, tam gelişmiş olan pandanın ağırlığı ulaşır. İlâ miye ve sittin kilogram, yüz altmış kilograma kadar ulaşır. Ve telidu unsel panda, pandanın dişisi doğurur. Carvan ev carveyni, bir veya iki yavru doğurur. Merreten vahideten, tek defada, fis seneti, senede. Pandanın dişisi bir defada olmak üzere senede bir ya da iki yavru doğurabiliyormuş. Carvun enik demek arkadaşlar. Enik, köpeğin yavrusu, aslanın yavrusu ve gördüğünüz gibi pandanın yavrusuna da carvun deniyor. Ve adeten ma, genellikle tekunu tilkel cira'u, bu yavrular olur. Mütenahiyeten fis-sigari, küçüklükte son derece olur. Yani son derece küçük olur bu yavrular. Öyle devasa ama doğduğu zaman böyle kedi yavrusu gibi, köpek yavrusu gibi ve tüysüz. İz yasilu, çünkü ulaşır. Veznül vahidi minha, onlardan bir tanesinin ağırlığı miye ve erba'ine ciram fakat sadece yüz kırk grama ulaşır. Küçücük bir şey, sonra yüz altmış kilo oluyor. Vay be. Ve testati'ul panda, panda yapabilir. El kabza alel eşyai, eşyaları tutabilir. Kabaza ala, tutuklamak manasına da geliyor, tutmak manasına, yakalamak manasına da geliyor. Beyne asabi'iha, parmakları arasında eşyaları tutabilir. Ve beyne ma yusemmel ibhamel izafiye, ve ek parmak, el ibhamul izafiye denilen parmakları arasında tutabilir. Yan tarafta böyle bir çıkıntı gibi parmak var. Ondan bahsediyor. Hadihil ibhamu, bu parmaklar azmun kemiktir. Meksuvun giydirilmiş bilebidin lahimin, yapışık et ile giydirilmiş kemiktir bu parmaklar. Lebedun yapışık demek. Yenmu büyüyen ala rusgi külli keffin minel keffeynil emamiyeteyni, İki ön avuçtan her avucun bileği üzerinde büyüyen etle yapışık kaplı kemikten parmak bulunur. Ve testakdimul panda. Panda kullanır ibhameha, baş parmağını, Erbakan'ın işareti olan parmak, el hakikiyete, gerçek baş parmağını kullanır. Nasıl? Bit tarikatilleti testahtimu biha asabi'aha, diğer parmaklarını kullandığı yol ile bu hakiki olan baş parmağını da ne yapar? Kullanabilir. Hayatul panda. Pandanın hayatı nasılmış? Tetegazzel panda. Panda beslenir. Bir sıfatın reisiyetin, ikisine beraber başlıca diyelim. Ne ile beslenir? Bital'il hayzuran, bambu dallarıyla beslenir. Yani başlıca besini bambu dallarıdır. Dal'un dal manasına geliyor, ortaya çıkma manasına geliyor. Ve ragme enneha te'kulu ba'zan nebatatil uhra, bazı başka bitkileri yemesine rağmen ana menüsü, ana yemeği nedir? Bambudur. Fehiye, yine o pandalar tekül ahyanen, bazen de yer, el esmake, balıkları yer, vel kavariza sagirete, küçük kemirgen hayvanları da yer. Garizun kemirgen demek. Gavariz kemirgenler. Ve hunake nev'ani minel hayzuran, iki bambu çeşidi vardır. Yumessilani mu'zama ta'amil panda el imlaka, dev pandanın yemeğinin çoğunluğunu temsil eden iki tür bambu vardır. Demek ki her tür bambuyu da yemiyor. Sadece yediği iki tür bambu var. El panda el imlaka fi hadaikil hayvan. Hayvanat bahçelerindeki dev pandalar. Fi am elf tis'amiye isneyn ve seb'in miladiyen, miladi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında menahati Sin, Çin verdi. Menaha, minha burs demek. Menaha karşılıksız vermek demek. Hayvaneyni minel panda el imlaka. Dev pandalardan iki tane verdi. Kime? İlel vilayatil müttehidetil emrikiyeti. Amerika Birleşik Devletleri'ne ne yaptı? İki tane dev panda hayvanını bağışladı. Kema e'areti Sin, nitekim ödünç olarak da vermiştir. Pandatin pandaları kime? İlâ muhtelifi hadâikil hayvanil urubiyeti vel emrikiyeti. Amerika ve Avrupa'da farklı farklı hayvanat bahçelerine pandalar ödünç olarak verdiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de ne yapmış? İki tane panda bağışlamış. Velakinne mu'zama muhavelati tevlidil panda el imlaka. Fakat dev pandanın doğutturma, ürettirme girişimlerinin çoğu fil hadaiki, hayvanat bahçelerinde, harice Sin, Çin dışındaki hayvanat bahçelerinde baet bil feşel, başarısızlıkla sonuçlandı. Yani buralardaki hayvanat bahçelerine Çin pandayı vermiş. Onlar da ne yapmış? Hayvanat bahçelerinde o pandayı çoğaltmak istemişler. Ama Çin dışında Başarısızlıkla sonuçlanmış. Çünkü Allah'ın ona yaşaması için verdiği bir vatan var kardeşim. Sen onları da suni şeyle çoğaltmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla baet feşel olur. Baet bil feşel başarısızlığa uğradı. Yani başarısızlıkla sonuçlandı demek. Evet, geldik Esmakül Kırş, burada kalalım. Allah'a emanet olun.